Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım ve ilk konuğum Abdü.
Merhaba.
Merhaba. Bu seride Abdü bize inanılmaz itiraflarda bulunacak.
Ya işin açığı biraz tedirginim çünkü hazırlanılan soruları gördüm. Kendimle ilgili itiraf etmem gereken şeyleri.
Evet.
Tedirginim ama bu programda bunları galiba söylemek zorundayım.
Evet, bazılarımız yalan söyleyecek, bazılarımız doğru söyleyecek ve bu esnada da bizim hakkımızda bilmediğiniz bir sürü şey öğreneceksiniz. O zaman başlayalım.
Hadi başlayalım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Ben de heyecanlıyım.
Go! Şimdi kağıda yazdım birkaç tane bir şey ve bunları sana söyleyeceğim.
Evet.
Şöyle göstereyim. Hani telefonda fotoğrafını çektim.
Evet.
Okuyorum. Hazır mısın ilkini?
Okuyorum. Bekle, bekliyorum.
Abdü yalnız başına uyumaktan korkar.
Ben bunu aşağı yukarı deneyimlerimden cevap vereceğim. Geldiğinde Murat'ta kalıyorsun.
Evet.
Murat'la birlikte uyuduğunu düşünmüyorum.
Sen ne diyorsun? <laughs>
Murat'la birlikte aynı yatağı paylaştıklarını düşünmüyorum. Paylaşıyorlarsa onu ayrı tartışırız.
Yani aynı yatakta yatmana gerek yok. Kocaman oda. Birisi bir yerde yatar, birisi bir yerde yatar abi yani.
Yalnız kalmaktan mı yoksa yatmaktan mı?
A- Abdü yalnız Abdü yalnız başına uyumaktan korkar. Yani yalnızlık böyle illa birine sarılmak değil yani.
Hmm.
Aynı oda içerisinde bile olsa yeter yani.
Hmm.
<laughs>
Ee, ben bunun yalan olduğunu düşünüyorum. Üç tane hakkım vardı soru sorma. Onu kullanmayacağım. Ve ben bence bu yalan. Bir dakika, bir tekrar söyle. Gözlerinin içine bakarak söyle. Abdü hadi.
Yalnız başına uyumaktan korkar.
Bence bu yalan.
Cevaplıyor muyum? Cevabını söylüyor muyum? Evet, yalnız başına uyumaktan korkmam yani.
Söyle, bence yalan. Yalandı.
Çok saç çok saçma.
Biliyordum.
Bu, kim hazırladı bu soruları abi?
<laughs> Kim hazırladı yani?
Ama çok fena sorular var bak. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum da. Ters köşe yapacağım.
Meryem bir YouTube etkinliğinden dekor çalmıştır. Büyükçe bir dekor.
Düşüneyim. Dün akşam sizin evde hani çay falan içtik.
Evet.
Ee, bir sürü dekor var evinde. Şimdi YouTuber evi olunca arka planlar bir sürü her şey var.
Büyük bir şey ama. Öyle düşün.
Şimdi dün YouTube etkinliğindeydik.
Evet.
Bunu yapmak isteyen kişiler olduğunu gördüm. Hani sordular, "Abi bunları eve götürebilir miyiz?"
Evet.
falan diye. Sende o potansiyel var mı? Yanında birileri var mıydı? İlk sorum.
Yanımda birileri vardı.
Tamam, evet doğru yapmıştır. Kesin Murat'la çalmışsınızdır <laughs> abi YouTube partisinden.
Ya ama... Evet, çaldık bunu.
<laughs> Doğru mu? Ne? Nasıl bir şey?
Gerçekten dün hiç utanmadım.
Dün mü?
Aynen dün. Hatta sen eve geleceksin diye sakladım. Bunu bilememen gerekiyordu. Bayağı kocaman kutu vardı böyle.
Ben eve geleceğim diye neden sakladın?
Üstünde YouTube logosu vardı. İki tane kocaman. Ama Murat'la değil Elif'le bayağı sırtladık onu. Arabaya indirdik. Çok da büyüktü. Zor taşıdık.
Ben geleceğim diye niye sakladınız? Ben oraya...
E şimdi ben bu yalanı hazırlamıştım ya.
Ha. Ama görün bunları.
Sorarım diye. Biz çaldık onu.
<laughs> Görün bunları.
Helal edin, tamam mı?
<laughs> O zaman bir bir.
Çaldık biz onu. Aynen.
Soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Heyecanlandım şu an.
Hadi.
<laughs> Abdü.
Bu yalan. Gülerek başlıyor.
Abdü sevgilisinin yanında osurmuştur.
Sen bunu kesin yapmışsındır.
Oha! Emin misin?
Bir şey, o zaman bir soru. Sevgilin uzun ilişki mi? Çok mu uzun süreli bir ilişki miydi?
Ya birçok birçok sevgilim oldu da hani bu soru
Tamam, uzun. Ha, sen hepsinin yanında osuruyorsun.
Ee, ben evet diyorum o zaman. Çünkü böyle cevap yalan mı?
Hayır. Şöyle. Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
Doğru değil miydi? <laughs>
Bütün sevgililerimin yanında osurmuyorum. Bu gerçek, tamam mı?
Ara.
Ben normalde çok osuran bir insan da değilim.
<laughs> Bilemiyorum.
<laughs>
<laughs> Bilemiyorum. <laughs> Emin olamadık şu an.
Kızlar özür dilerim sizden ama bir sevgilimin yanında böyle yani çok artık hani şeydi artık böyle artık anladım ilişki yani.
Doğru. Ya işte o yüzden sordum zaten uzun süreli mi diye.
İşte bak o yüzden mesela ilişkilerde o kıvama asla gelinmemesi lazım. O kıvama geldiği gün bitti zaten. <laughs> Yüzüm kızarıklığı belli oluyor mu? <laughs>
<laughs> Soruyorum.
Hadi sor.
Meryem'in şu anki YouTube kanalı haricinde eskiden on beş bin aboneli ve yirmi beş tane videosu bulunan bir kanal daha vardı. Fakat takipçilerinden gelen kötü yorumlar sonucunda sinirlenip o kanalı kapatmış ve bütün videoları silmiştir.
Yani bunu bir ruh hastası yazar ancak olmamış şekilde. Evet doğru diyorum. Çünkü bunu uydurup yazmak imkansız. Doğru mu?
Yalandı. Güzel yalan söyledim, söylemiştim. Aslında soru sorma hakkın vardı, kullanmadın. Direkt bana güvendin. Ağaca yaslanma kurur, Meryem'e güvenme ölür.
Abi bir dakika bir... Bu nasıl bir ruh hastalığıdır ya? Adam hayal kurmuş, üretmiş ya.
Aslında <laughs> aslında
Bilinçaltında böyle kötü yorumlarla kapatacağı kanallar üretmiş.
aslında şüphelenmen gerekirdi. Neden? Çünkü çok ayrıntı eşittir yalan.
Hmm.
Böyle bir şey var.
Ya erkekler tek hücreli olduğu için fazla ayrıntılara...
Sen hiç yalan söylememişsin hayatında.
Abi şey gibi düşün. Hani bir bilgisayar var tek işlemcili. Bir bilgisayar var hani sekiz işlemcili falan. İkisini karşılaştırmaya çalışıyoruz. Meryem versus Abdü. Ben direkt buradan cozurtu çıkmaya başlıyor.
<laughs> Senin hiç yalan söylememişsin, hiç yalana ihtiyacın olmamış demek ki.
Soruyorum.
Bekliyorum.
Abdü balık etli kadınlardan hoşlanır.
Bence bu yalan. Yalan çünkü sen sportif birisin.
Ee,
Yalan.
cevap vereyim mi?
Evet. Doğru mu ya? Doğruymuş gibi bakıyor gözleri.
Yani hoşlandığım kadınlar, kadın po- portföyünü söyleyeyim sana mesela. Hannah Stocking'i biliyor musun? Lele Pons, Hannah Stocking.
Hı hı.
Hannah Stocking mesela.
Onlar balık etli değil ya.
Lele Pons, Hannah Stocking.
Onlar kıvrımlı ama.
İşte benim balık etliden kastım o.
Ama ben balık etli deyince tombiş düşündüm.
Ha, tombiş, tombiş desek, tom, tombiş desek tombiş deriz yani.
Onlar fit ama ya. <laughs> Onlar. Ama onlar fit.
Kaybettin Meryem.
Onlar fit ya.
Hayır abi, hoşlanıyor.
Arkadaşlar o kızlar balık etli mi?
Balık etli kadınlar bana yazın <laughs> falan diye.
Lele Pons balık etli mi ya?
Evet bak. Nerede o fotoğraf?
Al.
Dur dur onları açma.
Onu aç ya.
Bana, mesela şu ablamız balık etli değil mi?
Değil tabii ki.
Allah aşkına bu ablamız balık etli değil mi?
Değil bence. Değil ya.
Şimdi hangi balıktan bahsediyorsun?
Hamsi balığı gibi ama.
<laughs>
<laughs> Tamam hadi bu senin pornosu.
Safız.
Tamam.
Senin puanın az.
Hadi sor sor.
Senin puanın az.
Bu sefer daha dikkatli davranacağım abi.
Balığın boyutunu ben bilmek istiyorum bundan <laughs> sonra. Şimdi geliyor. Meryem Murat'la fiziksel bir kavgaya girip başarılı olmuştur.
Evet. Fiziksel bir kavgaya girip başarılı olmuştur. Murat'ı döversin sen.
Güçlü birisi gibi mi gözüküyorum sence?
E sen güçlüsün. Dün Elif söylüyordu, diyordu hani Murat'la dövüşüyorlar. Mesela ben böyle pısıyorum <laughs> ama Meryem dayak yiyeceğini bile bile Murat'a vuruyor diyordu. O yüzden güçlü buluyorum seni.
Evet, doğru bildin. Doğru bildin. Teşekkür ederim. Gerçekten bu yaşandı.
Güçlü, güçlü bir kadın yani. Murat abi G F'yi döve, dövebilen bir kadın.
Murat abinin ağzından dinlemeyelim hikayeyi ama olsun.
<laughs> O zaman en bomba soruyu soruyorum.
Evet.
Hazır mısın buna?
Hazırım.
Ben bile hazır değilim çünkü bunu buraya yazdıklarında bir düşündüm.
Ben hazırım.
Şey dedim ya, abi bunu sormasam olur mu falan filan dedim. Hani soruyorum.
Hadi bekliyorum.
Delimine'nin sevgilisi vardır.
Abdü'nün sevgilisi var mı? Ya bence sevgilin... Hmm. Şimdi ilk başta söylerken ben bir çok gerildiği için bir doğru mu söylüyor acaba diye düşündüm. Hani oradan direkt yalanı.
Niye? Böyle bir şeyden neden gerilim olursa mesela?
Hani çünkü doğru bir şey itiraf ettiğin için geriliyorsun gibi geldi bana. Tam o zaman kaç yaşında?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
Hı hı.
Ya bir şey diyeyim mi? Abdü o kadar...
Çalışmaya, çalışmaya ihtiyacı yok diyelim daha doğrusu.
Abdü o kadar yalan söyleyemiyor ki bu arada. Yani <laughs> söyleyemiyor.
<laughs> Hayır ama daha bir soru hakkın daha var. Sor.
Bir, bir soru daha sorayım diyorum ama cevabı buldum direkt. Ya bence sen o kadar yalan söyleyemiyorsun ki. Ya sevgilin yok diyorum ben şu an.
Cevaplıyorum.
Yok diyorum. O kadar da eminim ki.
Bum bum.
Bum bum.
Kaybetmeye hazır mısın?
Allah Allah.
Son cevabım bu mu? Bak bir hak daha veriyorum.
Evet bu, bu.
Bak kaybetmeye hazır mısın diyorum.
<laughs> E, hazırım.
Evet yok.
Yok. Ya hiç yalan söyleyemiyor bu çocuk.
Öf.
Hiç mi yalan söylemedin hayatında?
Yüzüm gö-, yüzüm gözüm kızardı. Patlıcana döndüm burada.
Allah'ım.
<laughs>
Gerçekten ben yalan söyleyemediğin için senin adına biraz üzüldüm.
Bari taliplerime sesleneyim gelmişken.
Seslen.
Taliplerime sesleniyorum.
Abdü'nün talipleri, size sesleniyoruz.
<laughs>
Abdü'nün talipleri.
Tülay! Ne olursun aşkım, seni çok seviyorum, geri dön. Aşkım bokunu yiyeyim lütfen. <laughs>
Çok üzüldüm. Tülay, niye üzüyorsun bu çocuğu?
Tülay ne olursun. Yalvarırım, dayanamıyorum, geri gel.
Tülay artık gel. Meryem, A V M'de gördüğü bir takipçisinin isteği üzerine takipçisinin karısını tek başına mağaza mağaza gezip A V M'de bulup benimle fotoğraf çekilmek ister misin diyerek takipçisiyle fotoğraf çekilmek istemiştir.
Direkt takipçilerine sesleniyorum buradan. Evet Meryem böyle birisi. Çünkü sen bu hikayeyi bana anlattın daha önce.
Ya bir dakika, olmaz, bunu koymayalım.
Unuttun. Hayır olur olur.
Bunu koymayalım, vazgeçtim vazgeçtim.
Hayır hayır koyuyoruz. Hikayeyi bana anlattı. Hikaye şöyle.
Olmaz olmaz olmaz.
Bir dakika, hikaye şöyle.
<laughs> Vazgeçtim, şu an koymayacağız.
<laughs> Hayır koyalım ya. Şimdi adam biri Meryem'in yanına geliyor. Diyor ki benim eşim sizi çok seviyor. Sizinle fotoğraf çekilmek istiyor. Şuradaki alışveriş merkezinin şurasında çalışıyor.
Evet.
Onu gider gidip bulur musunuz? Arada da bayağı mesafe var.
Ama ben de gelmeyeyim diyor.
Ya ben de gelmeyeyim, siz gidin diyor. Bu arkadaş da gidiyor abi, o kadını buluyor.
Ondan sonra onun yanına gidip benimle fotoğraf çekinmek ister misiniz diyor.
Evet.
Kadın da istemiyor bununla fotoğraf çekinmek.
Ve bir şey değil mi? Kadın beni tanımadı bence yani.
<laughs>
Böyle yaptı. Aa, merhaba. Okey, çekinelim. Tamam. Çok kötü yani.
Orada
Kadın beni çok şey yaptı. Hiç takmadı.
burada kaybettin.
Ya ama.
Şimdi son bir soru var.
Tamam.
Kesinlikle kazanacağım. Kesinlikle kazanacağım. Çünkü bu soruya doğru cevap verme ihtimalin yok.
Tamam bak o kadar iddialıyım ki bileceğim.
Soruyorum. Abdü'nün en sevdiği renk siyahtır.
Abdü'nün bence en sevdiği renk siyah değil. Çünkü Abdü'yü hep renkli şeyler giyerken görüyoruz.
Hı hı.
Şu an üstünde siyah var evet ama mesela ayakkabıları rengarenk. Hiç siyah pantolon giymiyor. Genelde mavi cin giyiyor. Montun siyah değil diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Bence Abdü'nün en sevdiği renk kırmızıdır. Ya da mavidir diye bir dakika düşünüyorum şu an.
Yani buna hayır mı diyorsun?
Ee, neden siyah tercih ediyorsun?
Çünkü çok seviyorum.
Neden yani peki yani? Ne?
Siyah rengine bayılırım.
Mesela bazıları çok zayıf gösterdiği için giyer.
Hmm, çok güzel bir renk. <laughs> Yani ben zayıf görünmeye ihtiyacım yok.
Aynen yok.
Cık falan diye.
O yüzden bence ben zannetmiyorum ki Abdü renkli kişiliği olan bir insan biliyorsunuz.
<laughs> Egoistlik seviyeme bakar mısın abi?
O yüzden siyah renk sevdiğini düşünmüyorum ve yalan diyorum.
Cevabımı veriyorum.
Evet.
Kaybettin.
Allah kahretmesin. Nasıl yani?
En sevdiğim renk siyah değil ama yine de kaybettin. Çünkü benim en sevdiğim bir renk yok.
Nasıl ya?
Şöyle, ben renk körü olduğum için ve renk renk pigmentleri, yani mesela kırmızı yeşil renk körü vardır ama benim renk pigmentlerimde sorun var direkt.
Aa. Bunu ne görüyorsun?
Yani bu bir renk körüne sorabileceğin en aptalca sorudur bu arada.
Evet o yüzden soruyorum çünkü ilk akla gelen en aptalca soruyu kim sorar?
<laughs> En zekiler.
Meryem Can sorar. <laughs> Hayır.
<laughs>
Ne renk görüyorsun? Çok merak ettim.
Yani bil, bilemiyorum. Renklerle alakalı bir tanımım yok. Tamam biliyorum, okey, siyah, mavi ama hani size göre hayatı farklı pencereden yaşıyorum.
Ha.
Bütün renklere karşı renk körlüğüm var. O yüzden en sevdiğim bir renk yok.
Oo. Abdü hakkında bilmediğiniz bir şey öğrendiniz, ben de bilmiyordum.
Evet. Ya bir, birkaç videoda söylemiştim ama bu kadar detaylı anlatmamıştım. O yüzden mesela akşamları falan e, hava karardığı zaman benim için hayat çok farklı oluyor size göre.
Hadi ya.
Evet. Çok farklı renkler.
Mesela belli renkleri de mi görmüyorsun?
Ya mesela yeşil ağacın içerisine, yeşil yapraklı bir ağacın içerisinde konmuş kırmızı kuşu anlayamazsın.
Hı.
Ya da yeşil bir yazı, yeşil bir puntonun üzerine yazılmış kırmızı yazıyı çözemezsin.
Hı.
Kahverengi kırmızı, bazen mavi tonları. Özellikle geceleri gri ve siyah ayrımı falan çok değişik. Yani wow, yani anladın mı? Delimine ah oh falan gibi.
Ben de göremiyorum. Neden göremiyorum? Çünkü üç buçuk numara miyopum.
Hemen hemen aynıyız o zaman. Ama ben net görüyorum.
<laughs> Ben hiçbir şey göremem.
Bunlar net <laughs>
Şu mesafe uzak bana.
Teşekkür ederim davet ettiğin için programa.
Teşekkür ederim. Senin hakkında çok güzel bilgiler öğrendik Abdü.
Ee, inşallah işine yarar. İnşallah, inşallah seyircilerden de işine yarayanlar olur falan.
<laughs> İlk iki soru çok güzeldi.
<laughs> Aslında hazırlanmış daha çarpıcı sorular vardı da hani onlardan en basitlerini sordum, öyle söyleyeyim.
<laughs> Güvenemedin.
Yani belki bu program tutar, ilerleyen bölümlerde böyle tekrar davet edersen.
Peki bir şey diyeceğim. Sence sen iyi bir yalancı mısın?
Yani ben pek başarılı bir yalancı olduğumu düşünmüyorum.
Bence de bence de çok hiç iyi bir yalancı değilsin. Sence ben iyi bir yalancı mıyım?
Yani kandırırsın adamı.
Kandırırım değil mi?
Evet.
Küçükken hep annem de öyle derdi.
O zaman ben söyleyeyim mi? Konuk olduğum kanallarda hep genelde ben söylüyorum.
Söyle.
O zaman videomuza like atmayı, Unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı.
Kanalları şuraya koyduk. Abone olmayı unutmayın.
Evet, şuraya koyduk. Hepinizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.